Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'ye milyarlarca dolarlık küstah tehdit, Rusya'daki gibi dev şirketleri ülkeden çekeriz. Değerli izleyenler, İngiliz Financial Times gazetesi Türkiye ile Rusya ilişkilerini ele alarak batılı yetkililerden Ankara'nın tutumuna dair görüş aldı. Avrupa Birliği yetkilileri Ankara'nın birçok noktada üstlendiği kilit rolü görmezden gelerek yaptırım tehdidinde bulundu. Rus Sputnik ise Ankara'nın uluslararası diplomaside elinin güçlü olduğunu ve yaptırım tehditlerinin boşu olduğunu yazdı. Soçi'de Putin'le görüşen Erdoğan'ın ruble ile ödeme, Rus MRI kartı kullanımı, gelecek ay Şangay Beşlisi toplantısına katılma açıklamalarının ardından Financial Times'a konuşan batılı yetkililer Türkiye'ye yaptırım tehdidini dile getirdi. Bir yetkili batılı şirketlere Türkiye'den çıkma, finans kurumlarına Türk şirketlerine para vermeme baskısından söz etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in önceki gün Soçi'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ağırlaması sonrası İngiliz ekonomi gazetesi The Financial Times'ta yayınlanan makalede Türkiye'nin Rusya ile derinleşen bağları nedeniyle Batı başkentlerinden alarm zillerinin yükseldiği mesajı verildi. Makalede Erdoğan'la Putin'in işbirliği artırma konusunda anlaşmasının ardından Ankara'nın Moskova'nın yaptırımlarından kaçınmasına yardım etmesi halinde Batılı yetkililerin misilleme uyarısı yaptığı aktarılarak Ankara'ya yaptırım tehdidi yöneltildi. Makalede Erdoğan'la Putin arasında derinleşen ekonomik işbirliği konusunda giderek daha fazla endişe duyan batılı başkentlerin Rusya'nın yaptırımlardan kaçınmasına yardımcı olması halinde NATO üyesi Türkiye'ye cezai misillemede bulunması riskinin arttığına dair uyarıda bulunduğu aktarıldı. Zira Financial Times'e konuşan altı batılı yetkili Türk ve Rus liderlerin Soçi'de 4 saatlik bir toplantının ardından ticaret ve enerji işbirliğini genişletme taahhüdünden endişe duyduklarını söyledi. Bir Avrupa Birliği yetkilisi, 27 üyeli bloğun Türk-Rus işbirliğini her geçen gün daha yakından takip ettiğini, Türkiye'nin giderek daha fazla Rusya ile ticaret için platform haline geldiğinden endişelendiğini dile getirdi. Bir diğer Avrupa Birliği yetkilisi Türkiye'nin Rusya'ya karşı tavrını çok fırsatçı diye niteleyerek, Türklerin endişelerimize dikkat etmesini sağlamaya çalışıyoruz dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.